Herkese selam arkadaşlar. Bugün abonelerimi kontrol edeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi abonelerim bu şekilde. Şimdi bakacağız abone sayısı, abonelik tarihine. Şimdi bu arada beni takip edenlerin ismini videoda okuyacağım. PKXD Sweet, X Lorica, Maya PKXD One, Rainy Ball, Mia Lisunov. Bu arada PKXD Sweet 2 Şubat'ta olmuş. Xolarina 12 Şubat'ta, Maya PKXD 27 Ocak 2024, Rainbow 30 Mart, Mia Lisunov 8 Şubat, Derya filan 30 Ocak, Miniş TV 14 Şubat, Queens 17 Şubat, Kedi Kiraz Zeynep TV 25 Şubat, Toka Life Kraliyet Ailesi Neo Gitsin 25 Mart. Sayfa başına satır sayısı. Diğerine geçelim. Erva'nın Oyuncak Kanalı 4 Şubat. Ecem Eylo PKXD Fan Pinkiye 24 Ocak. Utku ve Miray PKXD 27 Şubat. Soft Pink Eylo PKXD İpek YT Fan 26 Mart. Elif TV PKXD 30 Mart. Milka Snowy 17 Şubat. Didanur Er Yılmaz 6 Şubat. Soft Cool 1 Şubat. Soft Girl K-pop 28 Ocak. Eylül 23 Şubat. Bu arada bu abonelerime teşekkür ederim. Çoğunu okumaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü 843 abonelik bir şeyi okuyamam yani. Hepsini okuyamam. Ama part 2'si, part 3'ü falan gelebilir. Eğer izlenirse. Soft Kitty 27 Şubat. Herkes Şubat ayında abone olmuş bana. Bu arada yeni fark ettim. Sari PKXD 3 Mart. Almira TV 7 Şubat. Kanye Ting 12 Şubat. Bilmecisu 7 Mart. Kedi Wisp Kedi VSP 25 Şubat. Rose ve Lisa 25 Şubat. Yusuf PKXD 13 Şubat. İpek Hayatım Olmuş 24 Ocak. Lady Game 27 Şubat. Anisa 13 Şubat. Kitty PKX'de 11 Mart. Elifo 23 Mart. Elif Fairy 3 Şubat. Vanessa 17 Şubat. Rose Canım 21 Şubat. Seray 11 Şubat. Samsung 29 Ocak. 3 Güzel Prenses 3 Şubat. Nova Lupi 22 Şubat. Toca Life Drew 26 Mart. Gökhan Gedik 31 Ocak. Nameyr Kanal 29 Ocak. Narullah Atasever 24 Şubat. Jobson Enivaldo Leite Jobson 2 Mart. Yağmurla Sıla 5 Mart. Emre Altınbaş. Nerede? Dur bir saniye arkadaşlar, basamadım. Basıyorum. Tekrar bas. Niye basamıyorum ya? Ha. Bu kadar mı arkadaşlar ya? Ha. Son 365 gün. Hı. Jenny Kim 27 Mayıs. PKXD KO 29 Ağustos. Rusya QE 29 Mayıs. Arkadaşlar bu arada Jenny Kim 2000 aboneliymiş. Bir bakmak istiyorum kanalına arkadaşlar. Arkadaşlar 2000 abonelik kanal. Çok teşekkür ederim Jenny Kim'e. <laughs> 2000 abone arkadaşlar. Ben de öyle olayım. PK onu okudum zaten. Bunu okumuş muydum ya? PKX Sweet 2 Şubat. Chromie X'de 2 Ağustos. K-pop Lover 20 Kasım. Pikachu Atacınar 15 Ağustos. Masal TV YT 29 Kasım. Bunu zaten okumuştum.
Maya PKXD falan onu da okumuştum. Rosevli 28 Mayıs, Rainbow 30 Mart, Mia Lisum 8 Şubat, Nisa TV 14 Ağustos, Eli Vlogs 14 Haziran, Derya Stefan 30 Ocak, Miniş TV 14 Şubat, Lisa PK Lisa PX 7 Ağustos, Queens okumuştum zaten bunu. Ama yine de okumadım diye hatırlıyorum. Okumuş muydum Queens? Neyse okuyayım. Queens 17 Şubat. Onu okumuştum. Bunu okumadım. Lisa ve XQ 14 Ağustos. Roblox M 5 Kasım ve Mırtaner 13 Ağustos. Göktürk Kanaras 15 Kasım. Lisa 1 Ocak 2024. Blon Ferzi YT 30 Kasım 2023. Sena Cesur 13 Haziran. Toka Life Kraliyet Ailesi 25 Mart. Arvan'ın Oyuncak Kanalı 4 Şubat. Berry arkadaşlar aşağı inemiyorum. Berry X'li Eşi 2 Kasım. Ela 27 Kasım. Luna X'de 26 Kasım. Soft Lisam 21 Ekim. Beroli 2 Temmuz. Ecem Eylül, bunu okumuştum. Hala PKX'de 17 Ağustos. Utku ve onu okumuştum. Jüpiter X'de 14 Ağustos. Cookie 2 Ağustos. Roblox 30 Nisan. Soft Pink, bunu okumuştum. Pembe Çikolata Süt 5 Aralık. İğnem Lira Bulut 28 Mayıs. Asya PKX'de Queen PKX'de 23 Eylül. Queen Prampia 18 Nisan. Lisam 24 Nisan. Elif TV PKX'de 30 Mart. Lalisa Nix Soft 24 Haziran. Yağmur Çimtay 23 Kasım. BBP Gaming 16 Eylül. Evet arkadaşlar, daha fazla var. Bir sürü var. Ama ben bunlara baktım. Bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.